Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Murder Mystery oynayacağız. Ee, şey Eren bizim yerimizi belli ettiği için ona sonsuz teşekkürler ediyoruz. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Neyse. Bir şey silah düşse de alsak artık ya. Yeter, bıktım.
Aynen.
Ben öldüm.
Bakayım. Aa, bu burada katil. Saf şey. Bu kadar.
Aa.
<laughs> Gitti.
Falan.
Şeyi vurdu. Gitti.
Mızrak öldürdü.
Mustafa'yı vurdu. Gittim ben de vurdum.
Ya niye Mustafa'yı vurdunuz ya? Canım arkadaşımı vurdular.
Sana vurmadılar.
Kahraman oldum. Dire İyi ki Şerif'in yanındaymışım. Gitti yanlışı vurdu.
Abi ben hep katil olmuyorum ya.
<laughs> Kardeşimi vurdu ya, kardeşimi.
Kerem nerede ki? Kerem'i göremiyorum ben.
Abi toplanın hadi.
Kerem, Kerem. Ben de varım.
Toplanın. Toplan toplan. Toplan. Toplan.
Kerem sen de gel.
Evet arkadaşlar.
Kerem'e Kerem desem olur.
Tamam deyin deyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şerefli şerif olduk. Duygunuzu alayım. Seni, seni kurtaramadık.
Yok benim duygum falan yok.
Seni şerif vurdu. Şerefsiz mi? Neyse arkadaşlar.
Ya.
Nice. Very nice.
Bilgisayarı e, çöpe
Evet. Şimdi arkadaşlar ortalığı şey gibi süzeceğiz.
Ben bilgisayarı çöpe atıp geliyorum.
Limonlu kabuk gibi süzeceğiz. Limon kabuklu ne işe yarıyorsa artık. Bak
Ben de
Abi.
Evet arkadaşlar.
bilmiyorum. Ben de
Aa, katil direkt kendisi.
İçlerinden geçeceğiz.
Yine şerefli şerif olduk.
Para oldu ya. Abi ben hiçbir şey
Mızrak videoda mısın?
Oğlum beş saniyede bitti oyun.
alamıyorum.
<laughs> beş saniyede.
Bir şey diyeceğim, beni haritadan attım.
Mızrak Tube ben hiçbir şey alamıyorum. Mızrak Tube ben hiçbir şey
Beni attım.
Neyse.
alamıyorum.
Bana ne senin haritandan.
Mızrak Tube.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kez katili vurduk. Çok güzel bir şey. Neyse şimdi
Ya bu
yüz elli saniye
evet arkadaşlar
nasıl bir şans?
içinde kaldım ya.
gördüğünüz gibi şey Ali Pro çıldırıyor. Katil olamadığı için çıldırıyor.
Ben de çıldırıyorum. Ağlamak üzereyim.
Biz e, yedi şansla katil olan adamız ama adamlarda on yedi şanslı olmuyor.
Ağlamak istiyorum şu an.
Oğlum burada ne yapıyorsun?
Ben
Sen kimsin? Comolokko.
Ya ben de ağlamak istiyorum.
Comolokko eğer katil çıkarsan senin kafana sıkacağım.
Ama ağlayamıyorum. Videodayım.
Bir ölmüş.
Çok az kişiyiz. Katil üç kişi, üç iki kişi alırsa kazanır.
Arkadaşlar ben de geliyorum.
Bu adam olamaz çünkü az önceydi.
Arkadaşlar ben de gel.
Adamı ağlattım zaten. Adam ilk ilk kişisini öldür, öldürdüğünde çıktım.
Mızrak beni Mızrak beni oyuna aldı. Ben şu an bekleme odasın, bekleme
Mızrak Tube ben.
Tamam katili sen süz, tamam mı?
haritasında sizi bekliyorum.
Bana info verirsin. Katili süz. Arkadaşlar paramıza bak.
Mızrak Tube ben sizi koruyacağım.
Oo altı yüz olmuş. Neyse ben bunları alırım.
Ben Mızrak Tube'u koruyacağım beyler.
Ne?
Ben Mızrak Tube'u koruyacağım beyler dedim.
Bende yedi yüz elli var.
Ben şu an
Mızrak
Ya bu ne?
ortalık ortadayım ama.
Bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar bende tank olursa size sıkacağım. Bende tank olursa özellikle sizin ağzınıza sıkacağım o tankla.
bana sıkma ama. Ya öldürdü beni.
Saniye Murder diyor.
Kim katil? Ha?
Saniye Murder herhalde.
Aa, beni öldürdü.
Kaos Umut Yıldız Saniye Murder diyor.
Aa! Aa, katili gördüm.
Şey, silahı da var.
Abi en, en aralarında pro Mızrak Tube.
Bak gördün mü yanında?
Mızrak Tube gemi oyununu oynayak mı? O daha iyi.
Kaçın kaçın kaçın. Hayır.
Ne zaman oynarız?
Kaç şey silahı vur. Koş.
Beyler ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Koş.
Eğlenin. Size eğlenin ya. Benim umurumda bile değil ki.
Oğlum nasıl ölürüm ama ya?
Aa,
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Taksici var.
Evet devam ediyoruz.
Tiger var. Rebek Knife var. Normalleri var.
Mızrak
Efektler var.
Sen boş ver şimdi knife'dan
ne oldu ya?
Power var.
knife'dan boş verin şimdi.
Ninja var. Şey var.
Bu adam neden beni takip ediyor sürekli?
Empo otuz var.
Boş ver şimdi knife'ı.
Tamam.
Knife ne? Knife boş ver.
Oha, ikinci Pumpkin'i almışlar.
Gelmiş bize bıçak anlatıyor. Sanki bıçak nedir bilmiyor.
Şu Pumpkin'i almıştım da bunu almamıştım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle saflar olabiliyor bazen.
Evet. Bıçak çok normal bir şey. Anladım.
Bu yüzden adı Saftirik ekip zaten.
Abi adam beni itikliyor. Şuradan şöyle gidiyoruz.
Bak sen katil çıkarsan hayatı söverim. Oğlum beni takip etme, korkuyorum. Aa, şerif çıktı.
Aa, Mızrak Tube ben seni koruyorum bir kere.
Bana bakma Comolokko.
Oğlum Comolokko beni ateş edip çevirirsin.
Aslan.
Arkadaşlar.
Burada musluk var. Alakaysa çünkü.
Katil kimse söylesin.
Tamam.
Ben. <laughs> Ben.
Arkadaşlar.
Lan bu adam. Aa, katil Ali beni sıkıyor.
Ali Pro! Ali Pro katil.
Eğer beni öldürürsen, eğer beni öldür. Lan bu beni takip ediyor. Bırak beni peşimi. <laughs> Ya bırak.
Abi Ali Pro takip.
Lan oğlum inşallah ölürsün ya. Ali Comoro o Comolokko'yu öldür, beni takip ediyor ya. Hep beni öldürmeye çalışıyor. Comolokko arkamdan geliyor.
Morok hangisi?
Arkamdan gelen. Öldür onu da kurtulayım artık. Ya geliyor. Beni vurmaya çalışıyor.
Morok.
Bu ne? Oğlum bak öldürürse beni var ya.
Öldüreceğim adamı peki.
Git öldür artık onu. Sonunda.
Öldürdüm. Bunu da öldüreceğim. Gel lan. Gel kaçma.
Ya adam silah aldı işte.
Bana almıyor haritayı arkadaşlar.
Oha, nasıl aldı? Nasıl vurdu? Vurdu. Kafama kafama vurdu.
Arkadaşlar giriyorum şu an.
Kazandı.
Join.
Arkadaşlar çok az kişi kaldık, belki katil olabiliriz. Oğlum bu bu nasıl hero ya? Bu nasıl hero?
Arkadaşlar beni servere almıyor.
Ben hiç ölmedim.
Ben
Bana error veriyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ara time vereceğiz arkadaşlar.
hero olarak, hero bir olarak hero olmuştum.
Ara time oyuna kadar ara time. Evet arkadaşlar bugün canlı ders yok.
Yok mu?
Bugün canlı ders yok arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Evet.
Sen kapşonlu adam.
Ya saklanıyorum.
Saklan zaten. Anca saklan.
Ben ne olduğumu hatırlamıyorum.
Son kaç tur kaldı?
Ne diyeyim mi? Kaos.
Son kaç tur kaldı Mızrak?
Kaos Umut Yıldız Murder bence.
Bilmiyorum.
Gel gel. Lan herkes gidiyor buraya gel.
Geliyorsun.
Oh! <laughs> Herkes kesti.
Havada yoktu.
Herkesi kesti.
Kim?
Herkes
Herkesi kesti.
abi
Kim
Mızrak Tube,
nasıl?
murder?
Mızrak Tube'u öldürün. Mızrak Tube'u öldürün. Mızrak Tube'dan kaç.
Kim murder?
Mızrak Tube'dan kaç.
Bilmiyorum.
Ben öldüm.
Çıkar.
Kim murder?
Mızrak Tube murder?
Ali Pro yanındayım.
Şu an çok, çok şu an çok gizli bir yere saklandı. Bulabilen var mı hadi?
Ali Pro sana gülüyorum. Bak.
Ben şu an izliyorum. Vallahi hiç güzel bir yere saklanmadın.
Ama görebilirsin.
Adamların tepesine düştün. Sen çekil oradan.
Ben izliyorum burada.
Ya seni niye vurmaya çalışıyor bu adam? Tobo.
Ha selamun aleyküm.
Aa, Mızrak Tube geliyor bas.
Bir dakika.
Öldürdüm.
Senin farklı, sen öyle yapamayınca farklı server almıştır seni.
Yalnız üç kişi kalmış. O bir havada ölmüş lan. Illuminati yani.
Aa adamı duvar arkası öldürdüm. <laughs> Neredesin Musti? Yeni söylersen sana Robux vereceğim.
Adam havada ölmüş ha.
Ben öldürdüm. Şeref.
Evet.
Ben yeni fark ettim onu.
Aha selamun aleyküm.
Müsti, Müsti ne haber?
Selamun.
Hadi ya.
Kazandık G G arkadaşlar.
Oha.
Bu kadar. İşte bu kadar abimizden hayat dersi öğreniyor.
Lan video çektiğini anlasaydık ya keşke.
Hadi arkadaşlar
Gel ya yine.
Lan benim
kapatma yeri,
Arkadaşlar son
sahneyi
kapatma yeri.
kalmıştım ya ama
hatırlıyorum. İlk önce ben
Kapatma yeri. Herkes
Mızrak Tube beni öldürdü
saklandım.
toplansın, herkes
Ondan
tabii ki.
toplansın.
sonra Umut geldi.
Kapatıyoruz, herkes toplansın. Hadi herkes toplansın, kapatıyoruz. Hadi herkes toplansın. Onu toplansın işte.
Ya çıktık.
Herkes gelsin. Biri eksik kaldı. Evet arkadaşlar bugün çok eğlendik ve ben altı kapatmayı unutmuşum.
O gel.
Onun için şey yapmayın. Buraya. Bir dahakine kapatacağım. Evet arkadaşlar bugün çok eğlendik. Arkadan biri geliyor hala. Bugün çok eğlendik. Şerefli şerif olduk. Ve sizinle birlikte bu videoyu paylaştığınıza sevindim. Hoşça kalın.
Evet, ka- kanal kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Evet.
Günün sorusunu sormadık.
Hadi sorun da bitirelim artık.
Günün sorusunu ne soralım?
En akıllımız hangisi?
Ben!
Ben de ben de ben de.
Akıllı oldun.
Soru
Şerefli
Hadi ben, ben
bende.
şerif oldun değil mi?
cevapladım ben. <laughs> Hadi ben kazandım. Evet arkadaşlar çok eğlendik. Kendinize iyi bakın.
Ve bay bay.